Deprem hazırlıklı değilse çanta hazır olsun.
Burada deprem de beklenmiyor herhalde Bolu'da.
Ben çok fazla düşünmek istemiyorum. Psikolojim çok bozuluyor.
Devlet bize ihanet ediyor. Vatandaş kendi yarasını kendi sarıyor. Devlet nerede?
Çok fazla demir atılmış binaya. Ev sahibimizin söylediğine göre.
Değiliz. Çabuk unutuyoruz ama hiçbir hazırlığımız yok.
Oturduğumuz bina çok sağlam bilmiyorum.
Yatağımızın altında...
Hazırlık yapsak da zaten ne zaman olacağı belli değil ki.
Deprem hazırlıklı değilse çanta hazır olsun. Bu işi yapsa on gün sonra bu deprem unutulacak, askıya çıkacak çanta yani.
Ben deprem çantası hazırladım ve evdeki malzemeleri, dolapları sabitledik.
Gündem T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketinden sonra Bolu halkımızı depreme hazır olup olmadıklarını, deprem çantası hazırlayıp hazırlamadıklarını ve deprem olursa neler yapacaklarını soracağız. Hep birlikte izleyelim.
Depreme hazırlıklı mıyız? Değiliz. Çabuk unutuyoruz. Üç sefer burada deprem yaşadım ama hiçbir hazırlığımız yok.
Peki deprem olursa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ne yapacağım? Kaçabilirsek dışarıya ilk etapta kaçacağız. Yoksa evin içinde kalacağız.
Evinizin güvenli olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Evimiz iyi, çok katlı değil.
Şu an bir hazırlığımız var, evet.
Nasıl bir hazırlık?
Ya deprem çantamız var.
İçerisinde neler var?
İçerisinde gıda ürünleri var. Böyle bisküvi tarzında. Sağlık ürünleri var. Son kullanma tarihleri geldiği zaman değiştiriyoruz. Oturduğumuz bina çok sağlam bilmiyorum. Yani bir kontrol etmek gerekiyor da. Burada deprem de beklenmiyor herhalde Bolu'da. Şu an kısa zamanda. Heyecanlı insan bazen ne yapacağını bilmiyor olabiliyor ama çökmen gerekiyor. Yapıların yanına, altına değil de yanlarına çökmen gerekiyor. Ve sakin kalman gerekiyor. Yani yapacak bir şey yok.
Hayır. Değiliz.
Deprem çantası hazırlamayı düşünmüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Neden?
Köyde oturuyoruz çünkü.
Tek katlı.
Tek katlı.
Onun için pek...
Ama şu an deprem bölgesinde tek katlı evler de yıkıldı.
Ben çok fazla düşünmek istemiyorum. Psikolojim çok bozuluyor çünkü. Hayır.
Yani psikolojik olarak çok fazla hazırlıklı olduğumuz söylenemez ama hani en azından yatağımızın altında su bulundurabiliyoruz. Kendimize yaşam alanı oluşturmak, bas bas bağırıldı bu konu. Yatağın üzerine çöken tavanlar vesaire. Hani dolapların ne kadar sabit tutulması. Deprem çantam yok açıkçası. Hani en son yaşadığımız Düzce depreminde mesela ufak da olsa burada bir hissiyat yaşadık. Ev sahibimizin söylediğine göre çok fazla demir atılmış binaya. Açıkçası ben depremleri en ufak depreme kadar hissettim buradaki binamda. Bir denetim yapılması, tekrardan bütün Bolu binaları, konutları hakkında bir denetim yapılması bizim için çok daha doğru olur.
Hazırlık yapsak da zaten ne zaman olacağı belli değil ki. Var. İçerisinde su, bisküvi falan, işte çocukların ihtiyaçları. Şu anda ben güvenmiyorum. Yok, biz kirada oturduğumuz için bir şey yapamıyoruz yani.
Ben köyde yaşıyorum. Zaten evim tek katlı, iki katlı. O yüzden çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Var. Su, bisküvi, kuru yenilebilecek malzemeler. Güvenli olan dedikleri şey yaparım. Çök, kapan, yere yat şeklinde olan güvenlik önlemi.
Deprem hazırlıklı değilse çanta hazır olsun. Yani insanlar böyle bir hemen böyle bir şey hevesle hemen bırakıveriyor ki var böyle şimdi tamam. Bu işi yapsa on gün sonra bu deprem unutulacak, askıya çıkacak çanta yani, dediğin çanta yani. Bunu çocukla eğitmek lazım. Tamamen çocuğun beynine sokmak lazım. Benim artık elli altı yaşındayım ben. Kafama sokmaya gerek yok onun için ama. Ne yapacak? <laughs> Top, toprağın altında ölüp gideceğiz yani. Daha ne, ne yapmalı?
Valla biz Bolu, ben Bolu değilim, Karabüklüyüm ama kendi binamın sağlam olduğuna inanıyorum. Ama Bolu'da yüzde yetmişine inanmıyorum yani. Hele bak şu karşıdaki binalar var ya, birisine inanmıyorum yani. Kendim bak kiracıyım burada, benim oğlum var burada bankada. Ev alıyorum kaç günden beri. Genelde hep böyle sağlam eve bakıyorum yani. Sağlam eve böyle yeni yıkıyorum. Kendi ustayım zaten, marangoz ustası. Yani yüzde yetmiş, yüzde sekseni var ya, şu arada eskiden yıkılacak şey yapıyorum yani. Yedi işlettiği depremde.
Ben deprem çantası hazırladım ve evdeki malzemeleri, dolapları sabitledik. Öncelikle ilk yardım çantası, su, yiyecek, yani bozulmayacak yiyecekler, kıyafet. Ben panik etmeyeceğim. Sonrasında da yavaş bir şekilde çıkacağım evden ve güvenli yerlere gitmeye çalışacağız.
Yani yapabileceğim tek şey sağlam bir evde oturabilmek. Bir de deprem çantası hazırlamak. Evde var. Suyunu iki ayda bir yeniliyoruz. İçerisinde neler var? E, pil var, ışık, e, havlu var bir tane. Yani kalınca büyük bir plaj havlusu gibi. Ve su. Bu açıdan evet. Yani en azından şundan on on iki yıl önce yapıldı. De, e, yapı denetimlerin biraz daha ciddiye alındığı bir zamanda yapıldığını düşünüyorum. Bu açıdan içim biraz rahat. Yani yapabileceğimiz tek şey yatakların ya da işte kanepelerin yanına yatmak. Başka bir şey yapacak halimiz yok.
Değiliz. <laughs> Hazır. E, su, konserve gıda, düdük, maske ve battaniye. Güveniyoruz çünkü yaklaşık üç yıllık, dört yıllık.
Var mı öyle bir dünya? Yok. Neden hazırlıklı olalım? Nasıl hazırlıklı olalım? Bütün dünyanın varlığı senin olsa biz bu betonlara hazırlıklı olmazsak biz insan olarak hiçbir şeye hazırlıklı olmazsak ne oluyoruz? Kendimize bir ev almaya hazırlanıyoruz değil mi? Mimarı, mühendisi, devletimiz bunlara iyi eğilmezse biz nasıl hazırlanırız? Vatandaş olarak bakıyoruz, cilalı boyalı alıyoruz. Ama ondan sonrası maalesef hiçbir hazırlığımız yok. Doğru mu? O betonlar bizi mahvediyor. O betonları da e, mimarımız, mühendisimiz bizi yetiştirdiğimiz evlatlar, devlet bize ihanet ediyor. Bu ihaneti ortadan kaldıracaklar. Gene dönüyorlar, dolaşıyorlar vatandaşın üstüne. Vatandaş kendi yarasını kendi sarıyor. Devlet nerede? Neden kendi yarasını devlet sarmıyor da hep millet biz yaramızı kendimiz saracaksak devlet ne yapalım? Aldığımız vergimiz nereye gidiyor? Hiçbir kimse depreme hazırlıklı olması mümkün değil. Bu betonları biz, yine şey, mimarımız, amirimiz, başımızdakiler bunu gidip iyi denetlemezse sonumuz maalesef bugün orada yarın burada.
Herhalde. Evimiz sağlam eve taşındı. Deprem çantamız da var. Düdüğümüz de var, suyumuz da var, telefon şarjımız da var. Gerisi de Allah'a takdir. İşte o panikte ne yapacağımızı şu anda karar veremeyiz. O an gösterir.